I would like to join the previous speakers and to extend congratulations on the occasion of twenty-fifth anniversary of the Organization of Black Sea Economic Cooperation. In these twenty-five years, B S E C has transformed into a mature international organization despite the serious challenges at the global and regional levels.
Teşekkür ediyorum. Tabii ülkeyi bir siyasi suçlama merkezi olmamalı ifadesini ben de paylaşıyorum ama buradaki konuşmalarda herhangi bir siyasi suçlama, değerlendirmeyi hiçbir temsilci yapmadı. Fakat siz bayağı geniş, hemen hemen konuşmanızın tamamını bir siyasi değerlendirmeye dönüştürdünüz. Bu da bana göre doğru olmadı. Keşke bu böyle olmasaydı.
Was a reply, Mister
Bunu çok daha önemli olan Minsk üçlüsünün bu işi yürütmesi gerekir. Minsk üçlüsünü temsilen Rusya Federasyonu'nun Sayın Başbakanı zaten burada. Tabii ki şu anda Amerika aramızda yok, Fransa aramızda yok. Onlar bu değerlendirmeyi bir an önce keşke bitirmiş olsalar. yirmi yılı aşkın süredir devam eden bu müzakerelerin çok daha fazla devam etmemesi gerekir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünü siz değerli dostlarımızın iştirakiyle kutluyoruz. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Karadeniz şehri olan Rize kökenli bir ailenin evladı olarak dünyaya gelmiş, hayatının önemli bölümü yine Karadeniz şehri İstanbul'da geçmiş bir dostunuz, bir hemşehriniz olarak burada sizlerle birlikteyim. Bu bakımdan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü benim için ayrı bir yere, ayrı bir öneme sahiptir. Elbette bu çatı altındaki ortaklığımızın güçlenip pekişmesi üye devletler olarak bizlerin gayretine tabidir. Toplantılarına aktif şekilde iştirak etmek, halklarımızın huzur ve refahına odaklı projeler için çalışmak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bununla birlikte halklarımız arasındaki insani ilişkileri geliştirmeden diğer çabaların tek başına yeterli olmayacağı da açıktır. Üye devletler olarak her birimiz farklı dil ve kültürlere, siyasi anlayışlara, ekonomik seviyelere sahip olabiliriz. Ancak hepimizin derdi, sevinci, kıvancı ve tasası Karadeniz coğrafyasının ortak paydasında birleşiyor.
Denizci bir babanın oğlu olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Karadeniz'e açılan tüm şehir ve limanlar aynı çarşıya açılan birer dükkan gibidir. Odessa, Novorossiysk, Varna, Köstence ve Batum'daki liman tersane işçilerinin kaderi Samsun, Trabzon ve Zonguldak limanlarındaki meslektaşlarından farklı değildir. Bölgemizde mevsim şartları iyi geçmişse hem Rize'deki hem karşı tarafta bulunan Soçi'deki çay üreticisi sevinir. Av mevsimi kesat gitmişse Karadeniz'in her köşesindeki balıkçılar aynı sıkıntıyı paylaşır. Sel felaketinden depreme, çevre kirliliğinden orman yangınına kadar her konuda bu ortak hissiyat geçerlidir. Esasen Karadeniz, Tuna ile Avrupa'nın, Kızılırmak ve Yeşilırmak'ta Anadolu'nun, Don ve Dinyeper nehirleriyle Rusya ve Ukrayna bozkırlarının bereketini harmanlayan bir anadır. Bize hep aldığından çok daha fazlasını veren Karadeniz için hep birlikte çok daha fazlasını yapmaya mecburuz. Değerli dostlar, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü sadece bir ortaklık değil, aynı zamanda bir komşuluk dayanışmasıdır, kader paylaşmasıdır. Biz Anadolu'da komşu komşunun külüne muhtaçtır deriz. Bugün bize bu örgütün en büyük başarısı nedir diye sorsalar, dünyanın en zor coğrafyalarından birinde bölge ülkelerini aynı masa çevresinde ve ortak faydalar etrafında bir araya getirebilme becerisidir derim. Bölge ülkeleri arasında elbette bir takım siyasi, hatta askeri sorunlar olabilir. Biz Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nü bu sorunlardan ne kadar uzakta tutabilirsek o denli verimli çalışmasını sağlayabiliriz. Daha da ileri gidip örgütü bu sorunların çözümünde etkin bir araç haline getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunun için kısır siyasi tartışmalara girmeden farklılıklarımız değil, müştereklerimiz üzerinde yoğunlaşarak çalışmalarımızı yürütmeliyiz. Örgütün bir nevi mutfağı olan çalışma gruplarının güçlendirilmesi bu bakımdan çok önemlidir. Biz Türkiye olarak beş çalışma grubunun birden koordinatörüyüz. Tabii gönlümüzden geçen her üye devletin en az bir grubun koordinatörlüğünü üstlenmesidir.
Eğer çalışma gruplarına katılım düzeylerini artırabilirsek örgütü daha dinamik hale getirebiliriz. Sokaklarımızdaki insanların günlük hayatına hitap eden projelere ne kadar fazla eğilirsek o kadar doğru yoldayız demektir. Karadeniz Çevre Otoyolu Projesi bu bakımdan çok güzel bir örnek olarak karşımızda duruyor. Biz projenin ülkemize ait kısmını on yıl önce tamamlamıştık. Aynı şekilde İstanbul Boğazı'nın altında ve üstünde dünya çapında öneme sahip dev ulaştırma projelerini hayata geçirdik. Diğer ülkeler de benzer projeleri tamamlarsa Karadeniz'i çepeçevre saran, insanlarımızı birbiriyle kucaklaştıran bir ulaşım ağını kurmuş oluruz. Kıymetli misafirler, ticaretin ve yatırımların sağlıklı zeminde yürüyebilmesinin temel şartı huzur ve istikrardır. İçinde bulunduğumuz hassas Karadeniz coğrafyasının barış, istikrar ve refah içinde kalkınması hepimizin ortak amacı olmalıdır. Türkiye olarak ülkemize ilgi duyan tüm uluslararası yatırımcılara her türlü desteği veriyoruz. Bu konuda hiçbir ayrımcılık yapmıyoruz. Arnavut Ramiz'e, Sırp Todor'a, Azeri Eldar'a hangi kolaylıkları gösterdiysek Rus Dimitri'ye, Moldovalı Adrian'a, Ukraynalı Viktor'a da aynı şekilde imkanlar sunduk. Türk yatırımcılarının da örgüt üyesi ülkelerin çoğunda benzer şekilde üstü kabul görmesinden memnuniyet duyuyoruz. Özellikle Türk müteahhitlerinin Karadeniz coğrafyasının çeşitli şehirlerinde inşa ettikleri tesisleri geleceğe yapılmış birer yatırım olarak görüyoruz. Bu güzel örneklere rağmen örgüt üyesi ülkelerin kendi aralarındaki ticaret ve yatırımların potansiyelimizin çok altında olduğu bir gerçektir. Adriyatik'ten Pasifik'e, Sibirya'dan Toroslara kadar uzanan bu engin coğrafyanın imkanlarını çok daha iyi değerlendirmenin yollarını aramalıyız. Sadece turizm alanındaki potansiyeli hakkıyla kullanabilmek dahi Karadeniz'in geleceğinde yepyeni bir dönemin başlamasını sağlayacaktır. Son yıllarda ülkelerimiz arasındaki vize engelinin kaldırılması konusunda büyük mesafeler kat ettik.
Hatta Türkiye olarak Gürcistan ve Ukrayna ile olduğu gibi pasaportsuz seyahatin yolunu da açtık. Biz bu kolaylığı tüm üye ülkelere yaymak ve insanlarımızı birbirleriyle olabildiğince yakınlaştırmak istiyoruz. Diğer yandan bu çatı altındaki işbirliğimizin diğer uluslararası örgütlere de örnek olmasını temenni ediyoruz. Bu anlayışla dönem başkanlığı önceliklerimizi belirlerken sadece bölgemizin değil, dünyamızın ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurduk. Birleşmiş Milletler'in önümüzdeki on beş yıllık gündemi olan sürdürülebilir kalkınma konusunda bu örgütle iyi bir sinerji yakalamayı hedefliyoruz. Önceki hafta Çin'de yapılan Kuşak ve Yol Zirvesi'nde de Karadeniz'in lokomotifi olduğu geniş bir coğrafyada ticari ve insani ilişkilerimizi geliştirmenin yollarını konuştuk, tartıştık. Değerli dostlar, yılbaşından beri dönem başkanlığını yürüttüğümüz Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü içinde tüm üye devletlere karşı adil, tarafsız ve dengeli olmaya çalışıyoruz. Bugün kabul edeceğimiz zirve bildirgesinin taslağını hazırlarken de tüm üye devletlerin hassasiyetlerini dikkate almaya özen gösterdik. Bu konuda üye devletlerin tamamından aynı samimiyeti ve desteği görmekten memnuniyet duyduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi değerli dostlar, devlet ve hükümet başkanları, Sayın Genel Sekreter, değerli misafirler, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü yirmi beşinci yıl dönümü zirve toplantısına tekrar hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Zirve toplantısının programı zaten misafir heyetlere dağıtılmıştı. Şimdi program gereği zirve toplantısının açılış konuşmasından sonra üye ülke heyet başkanlarını konuşmalarını yapmaya davet edeceğim. Listemdeki ilk konuşmacı Yunanistan Cumhurbaşkanı Sayın Prokopios Pavlopoulos. Kendilerini öncelikle mikrofonda sizlere hitaba davet ediyorum. Buyursunlar.